Derbinin katkılarıyla hazırlanan transfer listesinde Beşiktaş'a geçiyoruz. Beşiktaş'ın transfer ihtiyaçları belli. Şenol Hoca'nın istekleri belli. Bir o listeye bakalım. Şenol Hoca neler istiyor? Ee, senin yorumlarını merak ediyorum. Beşiktaş doğru tahlil etti mi diyeceksin, yoksa e, ekleyeceğin çıkaracağın var mı listeden? Şimdi Beşiktaş bir stoper kesin bakıyor ve Amartey ile görüşmeler devam ediyor. Ceyhun Kazancı e, bizim ekibimize de, Kerim Sevim'e de, Ali Teker'e de doğruladı. Saiss giderse bir stoper daha alınacak. iki stoper olacak. Sol bek Masuaku ile rekabet edecek bir oyuncu. Bir defansif oyuncu orta sahada, bir ofansif orta saha oyuncusu ve sol forvet Cenk Tosun'u yedekleyecek. Yeri geldiğinde Aboubakar'ın da yerine kullanılabilecek bir oyuncu mümkünse.
Ee, bence
O da Halil Dervişoğlu olarak konuşuluyor.
dörtlü savunma, kale ve altı sekiz numaralarda o kadar büyük eksik yok. Ama ön bölge sekiz on sağ açık, sol açık, santrforun alternatif ve şeyi eksik. on numara zaten kendisi de eksik. İlk on bir olarak da eksik. Diğerlerinde yedekleri komple eksik. Yani Beşiktaş'ın çok daha fazla hücum oyuncusuna ihtiyacı var diye düşünüyorum. Mesela sol bek alternatifi deniyor ya. Masuaku, Tayfur Bingöl'ü alırsan Masuaku, Tayfur Bingöl, Umut Meraş. Zaten dördüncü mü alacaksın daha yani?
Hı hı.
Daha dördüncü bir sol bek mi alacaksın? Bence o kadar elzem değil. Öbür tarafta Ghezzal'ın alternatifi yok. Ghezzal'ın kendisi bile bir yıl doğru düzgün oynayamadan bir sakatlık geçmiş. Artık yaş otuz iki oldu. Ne kadar sağlam dönecek dönemeyecek ondan emin değilim mesela. Ghezzal'ın kendisinden bile yeterince emin olamıyorum. Ghezzal'ın yedeği yok. on numara hiç yok. on numaranın olmayan on numaranın yedeği de yok. Ee, hem Maxim hem Dele Alli falan onlar geçen sene hepsi gidiyor.
Gitti. Tabii Redmond soru işareti cevap vermedi daha.
Redmond da gitti. Redmond, Maxim zaten on numara Redmond, yedeği Maxim'di. İkisi birden gitti. Ee, hem on numara hem yedeği yok şu anda. Sol açıkta Cenk'in yedeği yok. Soma Spor'dan gelen Emrecan belki bir ihtimal. Halil olursa belki işte sol açık yedeği gibi de düşünülebilir. Bir ihtimal. Santrfor'da da Aboubakar, Muleka. Muleka giderse de bir santrfor ihtiyacı daha var. Ee, yani bence sağ açık alternatifi on numara, on numara alternatifi Santrfor'da da Muleka'nın durumuna göre, yani Halil Dervişoğlu bir de sol açık alternatifi. Yani dört tane ön hatta bence adam gerekiyor. Orada ben eksiklik olduğunu düşünüyorum. Çünkü onu mesela gençlerden de dolduramıyorsun. Emirhan ve Hasic geçen sene Göztepe'ye kiralandılar. Oynayamadılar hiç. iki yüz üç yüz dakikaları var. Hiç oynamadılar yani. Oradan al koy diyemiyorsun oynamamış oyuncuya. Ee, Semih var altyapıdan. Üçüncü forvet olarak o e, olabilir. Ama daha böyle net isimler bence ön hatta gerekiyor.
Kılıçsoy.
Stoper konusu zaten kesin de e, Sayıs'la Amartey arasında maalesef çok Sayıs lehine fark var benim izlediğim.
Çok var gerçekten.
Yani orada bir lider bir stoper gerekiyor. Yani ben Amartey'in Omar Colley'den daha iyi bir stoper olduğunu hiç düşünmüyorum. Omar Colley'i daha birçok bazı başka özellikleri mesela yıldırıcılığı vesaire gibi konularda Amartey'in daha önünde buldum ayrıca.
E, Amartey Colley ikilisi biraz sakar bir ikili görüntüsü var. Orta karşılarken falan Amartey mesela çok o merkeze düşürebiliyor, ıska geçebiliyor. Ee, Amartey'in yani son sezonunu izledim ben. Son beş altı yedi maçını izledim. Son sezonda Amartey'i hiç beğenmedim. Zaten Leicester'da küme düştü. Belki takımla birlikte o da ekstra demoralize olduysa normalde olduğundan daha kötü bir sezon geçirmiş de olabilir. Belki geçen senelerde bu kadar kötü değildi. Bilemiyorum ama bu senesindeki Amartey'in oldukça düşük performans olarak gördüm.
Hiç o kadar öne çıkan bir oyuncu olmadı orada. Yani o da rotasyonun bir parçası, Leicester'daki rotasyonun bir parçası.
Hı hı.
Yani Çağlar'ın önüne çıktı ama bu Çağlar'la alakalı bir durumdu.
Evet. Çağlar gideceği zaman Brendan Rodgers demiş ki Çağlar'ın psikolojik olarak hani konsantrasyon olarak burada değil. O yüzden Amartey'i oynatıyorum diyor. Bir önceki sene yani iki sene önce. İki sene önce zaten en çok oynadığı dönem. Ama o dönem bile hakkında işte e, Foxes of Leicester sitesi var. Taraftar sitesi gibi. Orada falan haberler çıkıyor. Yani Brendan Rodgers niye oynatıyor Amartey'i vesaire gibi şeyleri var. Brendan Rodgers da işte Amartey elinden geleni yapıyor vesaire gibi böyle bir şey kuruyorlar. Bağ kuruyorlar. Yani hoca oyuncu ilişkisi var. Ama o kadar tutan Brendan Rodgers bile bu sene ayrılmadan önce, kendisi de ayrılmadan önce takım düşüşteyken kesiyor en sonunda Amartey'i. Yani böyle bir beş altı maçlık bir mağlubiyet serileri var. Amartey ard arda hatalar yapıyor o mağlubiyetlerde. Newcastle maçında penaltı yapıyor işte. Nottingham Forest maçında çok kötü oynuyor. Fulham maçında onun pas hatasından golü yiyorlar, kaybediyorlar falan. Ard arda çok kötü performanslar sonrasında Brendan Rodgers bile babası gibi hani o bile kesiyor artık yani.
Tabii. Faiz oynadı, Çağlar'a bile sıra geldiği bir iki maç var.
Evet, sonradan Çağlar'a bile döndüler. <laughs> Yani herkesi denemeye başladılar orada.
Evet.
Hani umarım bu sene böyledir. Normalde bu kadar düşük performans vermiyordur umarım. Ama mesela
Ya o pas isabetinin yüzde doksan dört olması mesela acayip bir pozitif şey değil tabii ki.
şey de var yalnız.
Onu göstermez.
Ekonomik durumları da üç büyüklerin birbirine yakın değil. Yani Galatasaray Davinson Sanchez'le ilgileniyor. sekiz dokuz milyon euro diyorsun. Beşiktaş bedava olan Amartey ile ilgilenmek zorunda kalıyor. Şey de çok fark. Mesela Fenerbahçe Becao sekiz on milyon falan ilgilenebiliyor. Beşiktaş'ın Becao ile ilgilenme ihtimali bile o bütçelerden dolayı yok. Yani Şenol Hoca'nın e, bu sezona da bir sıfır bile diyemeyeceğim, iki sıfır falan geride başlıyor. Yani kadro derinliği, yapabildiği transfer sayısı elinde tutamıyor adam. Yani iyi oyuncuyu tutamıyor. Aldığı transferler de Galatasaray, Fenerbahçe gibi öyle harcayamıyor. E, transferi yapamıyor. O tip konularda biraz şey, bir tek şansı tabii e, Amir Hadziahmetovic, Aboubakar gibi devre arasında yaptığı transferleri nokta atış yapabildi. E, o da kendisi de söyledi onu basın toplantısında. O avantaj. Yoksa Beşiktaş'ın işi yani kusura bakmasın Beşiktaş yönetimi, Şenol Hoca olmasaydı çok çok daha zor durumlar beklerdi. Yani Şenol Hoca'nın o nokta atışları olsun, şeyi olsun, kariyeri tecrübesi olsun.
Konuşurken bir şey diyorum mesela. Yani bu Şenol Hoca şapkadan tavşan çıkarabilir, bizi morartabilir diyorum. Yani o yüzden çok şey konuşmuyorum ama başka bir deneyimsiz falan hoca olsa ben Beşiktaş yönetimine çok daha sert eleştiriler yapardım. Yani transfer yapılamıyor, kadro rotasyonu dar, e, konferans ligin var senin, başlayacaksın, doğru düzgün yedek yok takımda, bir tane transfer yapamamışsın, planlamaların yok. Mesela Fenerbahçe ile Galatasaray'dan bahsederken söylüyoruz scout ekibinin senelerdir orada olmasını falan. Beşiktaş'ta öyle bir şey yok. Hatta hep yani mesela Mustafa da burada, e, bizim arkadaşımız. Abi Beşiktaşlı olan çok değerli arkadaşlar vardı. Bizim on beş yıl önce blog vesaire yazmaya başladığımız zaman Mustafa da onlardan bir, bir tanesiydi. O kadar Beşiktaşlı değerli adamları Beşiktaş kulübü barındıramıyor, değerlendiremiyor. Galatasaray değerlendiriyor, Marcao'yu transfer ediyor. Yani bu aradaki kulübün farkını görmen lazım. Yani sen sürekli yönetici üzerinden, Ceyhun Kazancı üzerinden transfer yapıyorsun. İki sene önce kimse tanımıyordu Ceyhun Kazancı'yı. Yani bizim gibi on beş yıldır blog yazmıyordu. Kafayı futbola vermiş, hayatını futbola adamış biri değildi. Böyle insanları, böyle Beşiktaşlıları kullanmıyorsun. Bir tek Anıl var tanıdığım. Ee, Anıl Demirci o analiz ekibinde. Bir o var. Ama böyle bir ekip kurmuyorsun. Böyle bir kurumsal hafızaya sahip olmuyorsun. O geliyor, bu gidiyor. O transfer yapıyor. O, seneye Ceyhun Kazancı gidecek. Başka adını bilmediğimiz biri gelecek. O yapacak. Öyle olduğu zaman bir kurumsal hafızadan da bahsedemiyorsun. Böyle
Ceyhun Kazancı olamazmıştı.
ama yani Ceyhun Kazancı bilmiyorum.
Başkan da bayağı durdu arkasında yani güvendi hamlelerine.
Ama, ama Ceyhun Kazancı bizler gibi hayatını futbola adamış bir genç miydi gençliğinde mesela? on yıldır on beş yıldır sürekli futbolcu izleyen biri miydi? Yani
Futbolcuyu izlemekten ziyade bazen belki de o pozisyonu delegasyon olarak nitelendirmek lazım.
işte doğru yapıyı ama işte ben doğru yapıyı da kuracağından emin değilim.
Daha önce spor yöneticiliği yaptı.
Bir sürü dediğim gibi Beşiktaşlı olduğunu bildiğimiz ve futbola çok kafa yoran zeki, çalışkan arkadaşlar var. Onlarla bir ekip kuracağını mesela o, o adamları Galatasaray değerlendiriyor.
O kesin.
Çok daha profesyonel ve kurumsal olarak.
O kesin.
Yani Mustafa dışında da var e, birden fazla Beşiktaşlı olsun Galatasaray'da scoutluk yapan ve çok başarılı işler yapan, on yıldır yapan e, başka arkadaşlar da var.
Tabii. Beşiktaş'ın orası bomboş bir yer şu anda. Çok büyük eksikliği var Beşiktaş'ın orada.
Yani isim olarak söylemek istemiyorum da on on beş yıl önce benim blog futbol yazarken en beğendiğim isimlerden bir tanesi on yılın üzerindedir Galatasaray'da scoutluk yapıyor mesela. Ee, ve e, çok da büyük katkı sağlamıştır eminim yani. Çünkü çok zeki biriydi. Ee, ve Beşiktaşlı o adam. Yani Beşiktaş bunu değerlendiremiyor. Ee, transferde de Beşiktaş'ın bir kere Fenerbahçe ve Galatasaray kadar para harcayabilmesi zaten biraz daha zor. Beşiktaş'ın bu tip yapılanmaya Fenerbahçe ve Galatasaray'dan daha fazla ihtiyacı olduğu halde bunu hep göz ardı ediyor abi. Ona çok şaşırıyorum yani. Beşiktaş çok daha fazla muhtaç. Daha ucuza, daha kaliteli transfere yani. Daha scout transferine çok daha muhtaç. Ama onu göremiyoruz senelerdir.
E, bu transfere de yansıyor bence. Bu yaza da yansıyor.
yüzde yüz katılıyorum vallahi sana. Peki Beşiktaş taraftarını heyecanlandıran bir diğer gelişme Tadic konusu.
Evet.
Dušan Tadic, e, şimdi Duško Tosic de onu ikna etme turlarındaymış. Ajax'ta bir yıl sözleşmesi kaldı. Beşiktaş sözleşmeni e, boşa düşür, gel bize e, durumunda. Tadic gelirse büyük katkı yapar mı? Beklenen performansı ortaya koyar mı? Ne dersin?
Ee, zaten hani bu tip bir oyuncuya da ihtiyaç var. Sadece on numara değil, kenarlarda da oynayabilen yeri geldiği zaman. Orta üçlüyü belki işte Gedson, Amir, e, Salih yapacak. Kenarı üçlü yapacak mesela.
Hmm.
Orada e, yeri geldiği zaman on, yeri geldiği zaman kenar oynayabilen tıpkı Redmond gibi e, bir oyuncu. Vallahi Ajax'ın o Şampiyonlar Ligi'nde yarı final falan oynadığı dönemlerde inanılmazdı Tadic. E,
En önemli oyuncu o oydu belki de.
evet, yani yaş artık otuz dört olmuş ama yine de e, zeki bir oyuncu, kariyerli bir oyuncu. E, böyle bir isme de ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Bakalım.
Yani şimdi sol tarafta biz Halil Dervişoğlu gündemiyle başladık hep.
Hı hı.
İşte Gökmen'in haberine göre, Gökmen Hoca'nın haberine göre Şenol Hoca hatta Halil Dervişoğlu'na diyor ki gel seni yeni Burak Yılmaz yapayım ki Burak Yılmaz da yanında o sırada. <laughs> E, Halil'in de çok ihtiyacı var. Halil'in daha fazla ihtiyacı var Beşiktaş'ın Halil'e olan ihtiyacından. E, Halil Dervişoğlu fikrimi yerli olması açısından soruyorum çünkü. O belki o işte maaşı başka pozisyonda kullanmak mı? E, yoksa Tadic tercihi mi?
Ben Tadic'i sol açık olarak değerlendireceklerini düşünmüyorum ya. Uzun sürede sol açık oynaması, çok daha fazla maçta sol açık oynamasına rağmen artık yaş da otuz dört oldu. Tadic öyle e, şey, yani artık çok fazla kanattan ziyade daha dar alanda oyun zekasıyla iş yapacak. Bir de Şenol Hoca da zaten sol kenarda böyle daha sağ ayaklı bitirici golcü kullanmak istiyor. Bakambu'da da böyleydi.
Doğru.
Burak Yılmaz'da da böyleydi Trabzon döneminde kenar forvet oynatırken. Şimdi Cenk Tosun'da da öyle.
Babel.
Babel'de de öyle. Yani orayı öyle yapıp arkasında Gedson'la dolduruyor hatta. Yani orayı forvet yapıyor aslında. Sol açığını ikinci forvet yapıyor. Arkada da Gedson gibi dinamosu var. Oradan onu o şekilde yapıyor. Ben oyun kurucu kanadını Tadic'le sol tarafta yapacağını zannetmiyorum. Zaten sağ kanatta oyun kurucu kanadı var Ghezzal.
Doğru.
Sola da öyle bir oyuncu atmayacaktır hoca. Sola mutlaka ikinci bir forvet atacaktır. Tadic'i de bence on numara olarak değerlendirir. Halil'i de bu transferden bağımsız alması lazım zaten. Cenk'e alternatif olarak.
Ha, Tadic olsa da Halil alınsın diyorsun.
Evet, ikisini de almalı yani.
E peki orta sahada hem defansif oyuncu hem ofansif orta saha oyuncusu eklemesini nasıl buluyorsun? Yani sayısal bir eksik de var gerçi.
O da evet, yani nicelik olarak eksik var zaten, nitelikten bağımsız. Yani orada zaten orta sahada üç oyuncu var A takımda. Salih, Amir, Gedson.
Evet, Necip sayarız.
altı sekiz olanlardan. Necip'i ben artık altı numara olarak sayamıyorum. Yaşlandı artık ve yani stoper alternatifi olabilir gibi sayıyorum. İşte Berkay var genç. Yani ne kadar. Kartal var Ümraniye'de geçen sene bin beş yüz dakikanın altında oynadı mesela. Yani çok oynayamadı yani öyle. iki bin dakikaları geçemedi Ümraniye'de bile. Sonuncu düştü Ümraniye.
Geçmelere geçmesi lazım tabii.
Yani o yüzden Çok ideal gelmiyor bana. Oraya net hocanın dediği gibi bir defansif olarak rotasyon yapabilecek, bir ofansif olarak altı sekiz sekiz on iki tane oyuncu zaten gerekiyor. Yani nicelik olarak da gerekiyor.
Kerem Atakan Keskin'e bu arada bir kiralama hamlesi düşünülüyormuş. O da hiç giremedi işin içine.
Evet. O da çok şey yapamadı. Ya öyle bir durumdayız ki Onur, oyuncu yetişmediği için yerli oyuncu. Kerem Atakan Sivas'ta rotasyon oyuncusuydu zaten. iki üç tane iyi maç oynadı, hemen Beşiktaş yapıyor. Yok çünkü adam yok yani. E, Kerem Atakan tekrar herhalde Sivas'lara vesaire e, devamlı oynayacağı bir yerlere gider. Olgunlaşsın yani, biraz daha oynamaya ihtiyacı var onun. O da gençken çok iyi çıkış yapmıştı da çok ağır sakatlıkları olmuştu. Onun da zaten hemen beş maçla tekrar üç büyüklere gelmemesi lazımdı. Devamlı böyle otuz maç, kırk maç bir sezon daha oynayabilmesi çok daha iyi olurdu. Beşiktaş kiralasın onu. Tekrar e, güçlensin, gelişsin, öyle gelsin. Beşiktaş'ın daha hazır orta saha elemanlarına ihtiyacı var. Zaten kaybetti yani. Redmond, Maxim, yani rotasyon, Tayfur Bingöl, rotasyon olanlar da gitti zaten. Şu anda yedek kulübesi çok boş Beşiktaş'ın. Oralara beş artı bir transfer diyorlar zaten. En az altı oyuncu bence de şart.
Tabii Tayfur'la da görüşülüyor bu arada. O da devam.
Evet.
Ee, onda da okeyiz. Değil mi? Tayfur'da da okeyiz.
Tabii tabii.
Ee, peki şimdi Beşiktaş'ın öncelik olarak sormuyorum. Ee, aciliyet olarak soruyorum. Şampiyonlar Ligi, şey, e, Konferans Ligi elemeleri için soruyorum. Orada en acil bitirilmesi gereken transfer olarak stoperi mi görüyoruz yine?
Yok. on numara. Sol açık.
On numara mı? Çünkü orada hiç kalmadı değil mi?
Evet yani Cenk de sakat.
Doğru.
Ee, sol açıkta da kim oynayacak bilmiyorum. Abubakar, Muleka, Gezal falan var şu anda. Ve e, hazırlık maçlarına da çok geç başlıyor Beşiktaş ya. Yani ilk hazırlık maçı on beşinde daha göremedik de yani. Bir hazırlık maçında da bir görebilsek belki daha sıkıntılı göreceğiz. Belki daha neyse ki en azından eldeki oyuncular hazır giriyor sezona vesaire diyeceğiz. Ee, ön eleme maçına da çok bir süre kalmadı yani.
Gezel de yeni başlıyor bu arada.
Evet. Yani hoca biraz ön eleme maçını riske ediyor olabilir. Yani e, daha önce Bursa'da elenmişti bir kere bu arada. O risk biraz şey patlamıştı ama şu anda o el eleme maçını da riske etmek zorunda biraz. Yani çünkü Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi hazır bir kadrosu yok o kadar. Galatasaray'ın da belki niceliği eksik ama Galatasaray'da bir, bir sürü oyuncu en azından kiradan geldi ve omurga en azından oturmuş. Oradan devam edebiliyor. Fenerbahçe'nin kadrosu zaten geniş. Ama Beşiktaş'ta hem oyuncu eksik hem de daha gelecek isimler var. Biraz hoca konferans ligi o eleme maçlarını biraz hazırlık maçı gibi kurguluyor anladığım kadarıyla. Ve ekonomik olarak da daha biraz Beşiktaş'ın eli dar olduğu için e, o riskleri almak zorundalar. Bakalım göreceğiz. Şenol Hoca'ya güveniyorum ben biraz.
Ee, evet, oraya geldi Beşiktaşlılar. Şenol Hoca'ya güveniyorlar, Abubakar'a güveniyorlar.
Evet. Şenol Hoca da güvenilecek adam yani, şimdi şapkadan kaç kere tavşan çıkardı adam.
Tabii.
Bakma Bursa'ya ilk gittiği zaman da Bursa'nın öyle ağım şahım bir şeyi yoktu. Ee, o müthiş sezon oynattı yani getirdiği adamlar. Ozan Tufan birden çıktı orta sahada. Yani adamın şapkadan tavşan çıkarabilme geçmişi çok kuvvetli yani.
Evet, çıkarmadığı yer yok gerçekten ya.
Ya Beşiktaşlılar mesela ilk, ilk şampiyonluğu Beşiktaş'ın. Abi adam olimpiyat stadında oynayarak şampiyon oldu ya. Olimpiyat stadında oynayarak şampiyon olmak dünyanın en zor challenge'ı olabilir yani. Ankara'da falan oynadı maçları gidip. Yani statsız, ev sahibi olmadan şampiyon oldu. Bir de kadrosunda işte Andreas Beck, İsmail Köybaşı sol bek. Hani bunlarla şampiyon oldu yani. Ee, o yüzden bu adamın şeyi çok e, yani Şenol Hoca ile ilgili konuşursun da adam olmadık bir şey yapma ihtimali hep çok yüksek yani Şenol Hoca'nın.
Sinan ağzına sağlık.
Ne demek? Teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Beşiktaş'ın en önce çözmesi gereken, elemeleri düşünerek en önce çözmesi gereken bölge sizce neresi? Ee, siz Beşiktaş'ın transfer politikası ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Derby'nin katkılarıyla hazırlanan transfer listesini noktalıyoruz. Hoşça kalın.